E, merhaba, ben şu anda size paralel e, parkın püf noktalarını anlatmak istiyorum. Buradaki dubanı arka kelebekte görüp kaybetmeniz lazım. Gördükten sonra biraz daha gidiyoruz ve kaybediyoruz. Arkadan baktığımızda görmüyoruz. Şimdi tam sağ yapıp içeri doğru giriyoruz. Birinci dubaya bakıp ikinci taş var normalde ama sınavda duba oluyor. Dubayı gördükten sonra iki sol yapıyoruz. Tekrardan geliyoruz. Tam o ojenin o kısmından görüp duruyoruz. Şimdi tam sola çeviriyoruz. Geriye doğru geliyoruz. Burada bakmanız gereken bir nokta var. Şimdi tekeriniz sarı noktaya kadar geliyor. Biraz daha geliyor. Ve iki sol yapıp duruyoruz. Şimdi size bir püf nokta anlatacağım. Şimdi aracınız baktığımız zaman buraya yakın olması lazım. Şimdi en büyük nokta, aynadan baktığınız zaman bu kısım kaldırıma yakın durduğu zaman oluyor demektir. Bir de şurada bir ojeli kısım var, gördünüz mü? Ojeli kısım tam şu çatlaktan göründüğü zaman oldu demektir. Şimdi tam ters noktaya giriyorum. Bu çatlaktan gördüğünüz zaman tam oldu demektir. İki sağ yapıp düzelttiğiniz zaman parkım tamam diyebilirsiniz. Paralelin de böyle bir püf noktasını anlatmak istedim size.